Seleme İbni Nüfeyl isimli bir sahabe efendimiz var. Bu gecenin bir hatırası olsun. Ne olur biraz araştırın. Çok acayip bir sahabe efendimizdir. Hakkında fazla bir bilgi yok ama birkaç bildiğimiz şey, özellikle rivayet ettiği hadisler çerçevesinde çok güzel şeyleri öğreniriz onun üzerinden. Bize yine bir rivayette bulunuyor. Heysemi'nin Mecmu'un Zevaidinde. Oturmuştuk diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle bir mecliste bir genç geldi. Selam, selam verdi, gür sesli birisi. O gür sesiyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem selamına karşılık verdi. Sonra dedi ki ya Resulallah, şu anda karşında öyle bir genç var ki, kendi söylüyor bakın, öyle bir genç var ki yemediği halt yok. Aklına gelen her günahı işlemiş bir genç var karşında. Şu anda benim günahlarım Medine'deki insanlara dağıtılsa vallahi Medine'deki insanlar bile taşıyamaz. Bu kadar günah işlemiş, bu kadar yanlışa düşmüş, bu kadar hata etmiş birisine de af var mı? Buyurun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ey genç diyor, bilmiyoruz adını, bilmiyoruz. Belki de çok bilindik bir isimdir, bilmiyoruz adını. Ama orada söz böyle olduğu için şahsiyet öne çıkarılmıyor. Söze bak, baktırılıyor. Olumsuz bir şey aklımıza gelmesin diye o sahabinin ismi nakledilmiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu genci dinledikten sonra sen Müslüman mısın diyor. Elhamdülillah ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve ben yine şehadet ederim ki Muhammed onun kulu ve elçisidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bu şehadet ikrarını tam, tam yapıyorsan, o tam yapmak nedir? Tevbe etmektir ya, tevbe etmektir. Allah seni affedecektir. Şimdi genç bunu Resulullah'tan duymasına rağmen ya Resulallah ama bir bilsen, bir bilsen benim yaptıklarımı, benim işlemediğim iş kalmadı ya, işlemediğim iş kalmadı. Ona rağmen mi? Benim hatta hadisin içerisinde o da var. Nifaklarım oldu, fısklarım oldu. Nifaklarıma ve fısklarıma rağmen mi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman mısın diyor. Evet diyor. Eğer Müslümansan Allah senin tevbeni kabul edecek diyor. Diyor ki Seleme, o gür sedalı genç bir anda üç kez Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin huzurundan ayrıldı. O ayrıldığı zaman biz ona bakıyorduk, gözden kaybolana kadar Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek gitti. Bu, bu.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dünyasında bu yaşananlar neyi söylüyor bize ya, neyi söylüyor? Sen birkaç tane sabah namazını kaçırmışsın. Basite almak için demiyorum. Ama sakın deme ya sabah namazını kaçırandan dava adamı mı olur? Allah bana mı nasip edecek Kudüs'ü? Sen bundan sonra kaçırmamaya çalış ya. Bundan sonra, bundan sonrasına bak. Geçen geçti. Geçmişin altında ezilme. Neyse onu bırak, bırak orada. Şimdi yepyeni bir sayfa aç. Ben yapacağım de, ben. Ben öyle bir tevbe edeceğim ki maiz gibi bir tevbe edeceğim. Allah nasıl ki maizin tevbesini Medine'nin tamamına dağıttı da hepsine yetti. Ben de onun gibi bir tevbe edeceğim de. De ya, de bunu. Allah bizden bunu istiyor.